Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Audi'deyiz Ali Can'la birlikte. Geçen gelmiştik. Ee, ses probleminden dolayı video çok iyi çıkmadı. Tekrardan geldik bir video çekmek için sizlere. Ee, komple Audi'ler var burada. Hangisinden başlayacağım ben de bilemiyorum. Ali Can da bilemiyor. Hepsi ikinci el. Sıfır araba yok. Ee, burası ikinci el bölümü. Ee, Jahreswagen'ler falan var. Daha bir yıllık olan, iki yıllık, üç yıllık arabalar var. Ee, yan tarafından hemen başlayayım. Ali Can'ın sevdiği bir model. Audi A dört. Ee, böyle gel Alican.
Bu S-Line.
Evet, S-Line paket var arabada.
Şöyle.
Araba bir dört motor.
Şöyle bir göstereyim.
Evet.
bir dört motor.
bir dört motora sahip araba. iki bin on altı model. Evet, Alican yakınlaştırıyor sizin için, görmeniz için. Arabanın bilgileri, ödemeniz gereken paralar sağ tarafta gözüküyor. Güzel bir araba.
Şöyle bir yandan bir çekelim duruşu.
Ee, hayalet göstergeye sahip.
Jantları da güzel. İçine de bakalım. Tabii biraz parlıyor. Hayalet gösterge göstergesi var. Evet.
Evet.
Sendeyiz.
Tekrardan hemen şuradan devam edelim. Audi S yedi dört bin motor benzinli bir araba. Toplam fiyatı elli beş bin euro diyelim. iki bin on yedi model Audi S yedi. Ee, yani baba bir araba aslında. Yani hayalet göstergesi yok ama olmasa da olur yani. Ee,
İçini göstereyim.
evet, arkası da çok güzel duruyor. Sağ ve solda iki çıkışlı egzoz. dört egzoza sahip bir S yedi.
Burada da bir S yedi var. Bu benzinli.
Hmm. A yedi.
Ha, pardon A yedi. Evet, A yedi.
Aynen A yedi. Benzin de aynen bu arabada. Hemen arabanın bilgilerine bakalım. Evet. Klasik Audi ön tarafı. Spor paketi olmadığı için ee, Quattro var.
Bunun fiyatı otuz yedi bin euro, beş yüz doksan yedi euro taksitle.
on beş. Evet, aylık ödemesi gereken beş yüz on yedi euro. Şurada bir S sekiz var. Baba araba. Buraya çekmişler. İki tane S sekiz. S sekiz. S sekiz olabilir.
Ama birisi birisi yeni kasa, şu yeni kasa, e, şu da eski kasa olması lazım.
Şu A sekiz olabilir. Aynen. iki bin on sekiz model. A sekiz. Of of of.
seksen iki bin euro.
Ha.
seksen üç diyelim, düz olsun. on bin kilometrede.
Ya. Diğeri A altıymış.
A altı mıymış o?
Ya ya. A sekiz.
Evet, böyle arkası.
Şurada bir S sekiz var. Baba bir araba.
Bu S sekiz.
P S'ini şu an çok merak ediyorum. V sekiz turbo motor. P S'i Alican sen söyle, ben okumak istemiyorum.
Evet. Bu araba altı yüz beş P S. elli iki bin kilometrede yetmiş bir bin euro. üç yüz otuz iki euro taksitle.
Güzel.
İçini göstereyim. İçi bunların çok şahane bir içi var.
Tam şey ya, uzun yol arabası.
Evet.
Tam uzun yol arabası. Tempomatı tak. Türkiye'ye bas git. <laughs> A altı var. Quattro. dört çeker.
dört çeker bir quattro diyorsun.
Evet.
Hemen bakalım fiyatına. Bu da kırk üç bin euro. yirmi sekiz bin iki yüz kilometrede üç yüz yirmi P S.
Dizel bir araba. İşte <laughs> Audi R sekiz.
Hemen geliyorum. Şöyle bir önünü göstereyim.
Audi R sekiz var burada.
R sekiz.
Evet. <laughs> on silindir.
Fiyatı da güzelmiş. altı yüz yirmi P S.
S sekizi alırım daha iyi.
Evet.
<laughs> altı yüz beş P S ama
yüz elli altı bin euro. Bayağı pahalıymış.
o da yetmiş, yetmiş bin euro. A sekiz almak daha mantıklı. Hatta pardon S sekiz.
Evet. Şunun motorunu da gösterelim buradan. Motoru da burada.
Evet, arkada oluyor genelde.
on silindirli benzinli bir motor.
Ön tarafta bagajı oluyor. Burada bir Audi A altı var.
Bu da yeni kasa.
Yeni. Evet aynen yeni kasa. Sadece şu an beş bin altı yüz kilometrede.
Kom kombi. Ya Almanlar kombiyi seviyor.
Aynen dizel bir araba.
altmış iki bin euro. beş bin altı yüz kilometrede iki yüz otuz bir P S. İçinde gösterelim. Yeni A altıların içi çok güzel.
Bir A altı için P S az değil mi ya? iki yüz otuz P S. Oradaki A dört de iki yüz yirmi beş P S.
Evet. Şu tekerlekleri çok büyük. Bunları da gösterelim.
Tekerlekleri sanırım evet yirmi inç bir tekerle janta sahip.
Evet.
yirmi inç. R S dört var.
Şu arkanda yeşil çok güzel bir
Bir makine var burada.
S dört var. R S dört.
R S dört aynen.
Bu da yeni kasa. Şöyle önden göstereyim. Fiyatı ne kadarmış?
Fiyatı seksen sekiz bin euro.
dört yüz elli P S on iki bin sekiz yüz kilometrede seksen sekiz bin sekiz yüz elli euro. Evet. Çok
Harbiden dehşet. Egzozlar böyle kalın duruyor.
şahane bir araba.
Bu Audi A üç. Aynen A üç bir dört motor.
Bunun fiyatı ne kadar? yirmi bir bin euro.
Aynen iki bin on altı model bir araba.
yirmi iki bin euro diyelim. elli iki bin yedi yüz kilometrede.
Eski bir kasa. R S üç var. Şunu tanıtalım. R S üç. O da değişik bir araba. Evet, R S üç. iki bin beş yüz motor. Turbo, benzinli. yetmiş beş bin kilometrede iki bin on beş model. Hmm, yani hayalet gösterge yok.
Bunun sıfırı yetmiş bin euroymuş.
Evet. Yeni bir fiyatı yetmiş bin euro. Değer mi?
Evet. Değmez bence.
Bence de değmez.
yetmiş bin euroya şimdi daha güzel bir arabalar var. Onları göstereceğiz.
Aynen. En spor arabası R S altı. Bilgileri burada.
Bilgilerini gösterelim.
altı yüz beş P S.
Evet. otuz bin kilometrede yetmiş sekiz bin sekiz yüz elli yedi euro. Önden yirmi üç bin veriyorsunuz. otuz altı ay taksit. beş yüz on altı euro ödüyorsunuz.
En sonuncu ayda kaç para ödüyoruz?
En son ayda kırk iki bin euro ödüyorsunuz. Ama tabii bunu taksitlendirebiliyorsunuz herhalde tekrar. Öyle bir şey var.
Hayır. O fiyatı kesinlikle tamamen ödemen gerekiyor. kırk, en sondaki ayı komple ödemen gerekiyor.
Evet. Ama belli bir ücret ta-, e, dahilinde tekrar taksitlendirebiliyorsunuz.
kırk iki bin euro. Haberim yok. Belki senin can bilmiyor.
Yani öyle bir şey duydum. <laughs> Ön tarafta böyle.
Ama sıfırda yüz otuz dört bin euroymuş.
Evet.
Evet.
Şurada bir Q yedi mi var?
Burada Q yedi sanırım. Evet, Q yedi olması lazım. Q yedi üç bin motor.
Evet.
Evet, yeni bir Q yedi iç dizaynı.
iki bin on beş model kırk bir bin euro.
Ya içi sanki sade gibi değil mi?
Bakalım. İçi böyle. Tabii bunun ekranı çıkmamış dışarı.
Evet.
Nasıl göstereceğim bilmiyorum. Şöyle. Ekran yukarı çıkıyor mu?
E-tron var. E-tron tanıtalım. Audi'nin elektrikli jipi.
Evet, burada bir e-tron var.
Evet, Mercedes-Benz'e karşılık e-tron'u çıkardılar. Mercedes-Benz'de de Evo Q mu ne vardı herhalde. Ona karşılık e-tron çıkardılar Audi'de. iki yüz on beş P S bir araba.
Bu daha bin dokuz yüz kilometrede. iki yüz on beş P S, seksen sekiz bin euro.
Arabanın sanki daha motoru bile açılmamış. Yani bir uzun yola ihtiyacı var gibi.
Bunun içine bakalım.
İçi güzel. Ben beğendim içini.
İçi bunun yani şahane. Nasıl göstereceğim bilmiyorum. Parlıyor şu an. Buyurun böyle.
Şurada Q sekiz var. Yeni bir model onlarda.
Oraya bakalım.
İkisi de aynı.
Tabii
İkisi aynı model.
şu siyah bakalım isterseniz orada.
Siyah bakalım olur. Q sekiz elli T D I yazıyor. dört çeker bir araba. Ee, içi evet, içi güzel.
Simsiyah, simsiyah.
Sanki içi şey yani dolu paket.
Bak, bakalım.
Diğerinde şey yoktu.
İçi böyle. Bu ne kadarmış?
Evet, bilgileri de burada yazıyor.
yetmiş sekiz bin euro. kırk bin kilometrede iki bin on sekiz model. Ya.
Yenisi de yüz beş bin euroymuş. Şimdi arkadaşlar aşağı indik. Evet, Audi'deyiz. Audi Zentrum Mannheim burası. Ee, şimdi aşağıda burada sıfır araçlar var. Şimdi onları inceleyeceğiz. A bir Sportback diyor. Bunlar, bu araçların hepsi sıfır araçlar.
Bunlar sıfır arkadaşlar. otuz sekiz bin euro bu.
Burada otuz bir bin eurosu var. Aynı araç ama fark ne anlamadım.
Ya P S farkı vardır büyük ihtimalle. Bu da
P S aynı. yüz elli P S.
bu yüz elli P S. Ya o full olabilir ama S-Line o. Bu da mı S-Line?
Belki. Bu e-tron.
Burada bir e-tron var.
Audi A üç e-tron iki yüz dört P S kırk üç bin euro bir araç.
Elektrikli bir araç, evet. kırk üç bin yedi yüz yirmi euro.
R S üçümüz var. dört çeker. Bir R S üç. yetmiş üç bin euro. dört yüz P S.
Şöyle.
<laughs> Hem de limuzin. Burada A dördümüz var. Ee, altmış üç bin euro. Evet alacağım. Bu araba tam senlik.
altmış üç bin euro. Çok pahalı bir araç.
Aynen altmış üç bin euro. İç dizaynı bence güzel.
Tabii sıfır bunlar.
Yani hayalet göstergelere sahip. S paket var araçta.
Burada bir eski var.
Burada bir eski var. on dokuz bin euro. Audi A üç.
kırk dört bin kilometrede on dokuz bin beş yüz altmış yedi euro.
Yenisi de kırk otuz yedi bin euroymuş. Bence arada çok fiyat farkı yok.
Burada bir eski kasa A üç limuzin var.
bin motor.
Bir motor, yani bir motor.
on dört bin yedi yüz kilometrede yirmi üç bin dört yüz elli altı euro.
Audi'nin diğer tarafına geldik. Burada Audi A beşler var. Şurada da Audi A beş var, Cabrio. Şimdi A beşe odaklanalım. Bunlar sıfır bir araç. Yeni Audi'nin A beş.
Bu sıfır, bir de buna aksiyon yapmışlar, indirim yapmışlar.
Kaç paraya düşürmüş?
elli beş bin eurodan kırk yedi bin euroya düşmüş. Sıfır bir araç.
sekiz bin euro.
Evet. Hatta kırk yedi bin altı yüz doksan euroya düşmüş. Bu A beşlerin iç dizaynı A dört gibi.
Bu araç da aynı bir araç. Evet.
Hayalet göstergesi yok. Arka tarafına bakalım. A beşleri ben seviyorum. Hoşuma gidiyor. Burada bir tane daha var.
Bu da A beş ama bunda S paket olduğu için fiyatı biraz oynuyor.
Ama bunda da indirim yapmışlar. altmış üç bin üç yüz kırk eurodan elli altı bin euroya düşmüş.
Evet. Aynen.
Bunlar sıfır araç.
Burada cabrio bir araç var. Rengi de güzel.
Ama rengi çok güzel duruyor.
Evet, rengi çok güzel olmuş. Ama bunda aksiyon maalesef yok.
Şöyle içine bakalım. Hayalet göstergesi de var. Bu iki bin yirmi model olması lazım.
Ee, iki bin yirmi model.
Evet, iki bin yirmi model.
Hemen bakıyorum.
Sıfır. yetmiş bir bin sekiz yüz kırk beş euro.
Oh, çok ya.
yüz doksan P S.
Yani yüz doksan P S bir araba yüzde yetmiş bir bin euro bence fazla gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Volkswagen'e geldik. Hemen yan tarafında Audi'nin. Şimdi Volkswagen'den başlayacağız. Dışarıdaki araçlarından. İlk başta Audi, e, Audi diyorum pardon. Volkswagen'in T-Cross modeli var. E, aracın bilgileri burada. Biz okuyunca biraz şaşırdık bilgilerine.
doksan beş P S arkadaşlar. Sıfır bir araç, yirmi beş bin euro.
Ve otomatik değil araba.
Otomatik de değil.
Değil. <laughs> Değil araba. Manuel vitese sahip.
Şöyle gösterelim. Yani işte güzel değil. Biraz da pahalı yani, doksan beş P S için pahalı.
Yok ya, alınmaz. Şurada bir Passat var. Bu Passat'ın bilgileri yok.
Bunun fiyatı yok. Evet, Passat. Onu alacağıma Passat alırım daha iyi.
Evet. iki bin yirmi model bir Passat.
Oo. elli üç bin euro. yüz doksan P S sıfır bir araç, elli üç bin euro.
Evet.
Bu otomatik. İçi de böyle.
Arkadan duruşunu biraz sanki değiştirmişler gibi. Passat yazısını eklemişler. Normalde şuralarda, kenarlarda olurdu. Artık Passat ortada yazıyor. Burada Volkswagen'in Up modeli var. dört kişilik bir araç.
Yanında da pololar var.
Ee,
Pololara da geleceğiz. Şunun fiyatından başlayalım.
Sololara da geleceğiz. T-Cross'u zaten orada tanıtmıştık. Aynı model. <laughs> Yani okuyunca komiğime gidiyor.
<laughs> yetmiş beş P S. Tam bir bayan arabası. on yedi bin dokuz yüz euro. Sıfır bir araç.
Bayan öğrenci arabası.
Evet. Yaşlı arabası da diyebiliriz.
Yaşlılar gene güzel arabalara biniyor burada.
<laughs>
<laughs> Burada bir Polo var.
Ama bunun fiyatı yok.
Bilgisi yok. Şu Polo'yu tanıtabiliriz. Bu Polo'nun bilgileri var. yirmi dört bin euro.
Sıfır bu da. Sıfır Polo yirmi dört bin yüz otuz dokuz euro.
seksen P S yalnız.
seksen P S bu da.
bin motora sahip seksen P S.
Bunun içini de göstereyim yeni Polo'nun. Şöyle bir içi var.
Hayalet gösterge en azından.
Evet, hayalet gösterge.
<laughs> Burada bir Golf'ümüz var.
Burada sıfır bir Golf var.
Ee, bakayım. Evet, normal bir Golf. Bunlar kombi Golf'lerde.
Ama eski Golf. Yani yeni Neu Golf değil.
Ee, iki bin motor dizel bir araç. kırk iki bin euro. İç tasarım aynı zaten. Polo'nun aynısı iç tasarım olarak. Kavisler falan değişik sadece.
Yeni kasalar geldi mi acaba? Yeni Polo, e, Golf'ler geldi mi?
Buradaki Passat'ı kesinlikle tanıtırız.
Evet, oradaki Passat'a geçeceğiz.
R-Line bir Passat. Burada evet, Almanların en sevdiği modeller. Golf'ün kombisi. Bizim Türkiye'de yok bu modellerden. Ama bunlar, Almanlar bu modeli çok seviyorlar. Ee, aynı fiyatı sahip. Şu anı tanıtabiliriz. İkisi de aynı.
Böyle. Uzun bir kasa.
Aynen Golf'ün.
Bu da kırk bin euro. Sıfır.
Aynen öyle. Şurada Passat'ın R-Line modeli var. Çok değişik bir model. Ee, P S olarak da değişik. iki yüz kırkın üstündeydi galiba sanırsam eski modelleri ama yeni motorlarında değiştirdiler mi bilmiyorum. Fiyatı evet bir Audi fiyatında.
yetmiş üç bin euro. Sıfır bir araç.
Evet, iki yüz kırk P S doğru hatırlıyormuşum.
Evet, sıfır bir araç.
A beş mi Passat R-Line mı?
A beş tabii ki.
Volkswagen'de tanıtabileceğimiz araç sayısı bu kadar. Birkaç tane Golf G T I var ama e, arabaların plakaları olduğu için sonuçta tanıtamıyoruz. E, şu an Volkswagen Zentrum Mannheim'dayız. Buradaki videomuzu burada sonlandıralım. E, bir başka videomuzda Mercedes, B M W'den de olabilir. Belki Porsche'ye de gidebiliriz. Porsche de Mannheim'da var. Oraya da gidebiliriz. Karşı tarafta Range Rover, Volvo var. Onları da deneyeceğiz. Alican'la bundan sonra bu video işlerindeyiz. Ee, sizler için video çekmeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadarıyla. Şimdi kendinize sağlıcakla bakın. Esen kalın diyelim.
İyi günler.
İyi günler.